Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin fark ödemeleri için tarih belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri için altı Şubat'ta, Bağkur emeklileri için yedi Şubat'ta fark ödemelerini gerçekleştireceğini açıkladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, S G K ve İşkur İl Müdürleri İstişare toplantısında konuştu. Bakan Işıkhan, konuşmasında şunları kaydetti. Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında yükseltme yaptığımız Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerimiz ile hak sahiplerinin aylık fark tutarlarını ödemeye başlayacağız. Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında emekli olan vatandaşlarımız için altı Şubat'ta gerçekleştirilecek. Bağkur kapsamında emekli olan vatandaşlarımız için yedi Şubat'ta gerçekleştirilecek.